iki bin on altı Ford Transit aracımıza anahtar kodlayacağız. Bu kendi anahtarı. Şu an çalıştığını görüyoruz. Bu da kodlayacağımız anahtar. Şu an aktif değil, görüyorsunuz. Cihazımızı bağladık O B D soketimizden. Biraz sonra kodlamayı gerçekleştireceğiz ve kontrol edeceğiz çalışıyor mu diye testini yapmış olacağız. Ha, bu anahtarla kontağı açtığımız zaman ekranda ne yazıyor bir de ona bakalım. Nasıl bir uyarı verdiğini görelim. Evet. İmmobilizer aktif, el kitabına bakın diye bir yazı çıktı, gördünüz. Bu anahtarı tanımadığı anlamına geliyor. Anahtarı tanıdığı zaman bu uyarı gelmeyecek. Evet. Az önce çalışmayan kumandamız çalışmaya başladı. Bu da diğeri. Şu an her iki anahtarımız da aktif halde. Müşterinin olan. Bu da yeni yapmış olduğumuz. Bir de aracımızı şöyle bir çalıştıralım. Evet. Araçta çalıştığına göre işlem tamam. Arkadaş anahtar farkıyla iki bin on altı Ford Transit anahtar yapımı başarılı. iki bin on altı Ford Transit anahtar yapımı arkadaş anahtar farkıyla gerçekleştirildi. Servisteyiz. Ee, servisteki araca çağırdılar. Geldik. Anahtarımızı yaptık. Kodladık. Ve şu an aracımız çalışır vaziyette. Bu aracın tüm anahtarları kaybolsa da araç başında aracın yanına gelerek anahtar yapabiliyoruz. Şu an aracımız da çalıştı. Kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz yedek anahtarımız. Arkadaş anahtar işi biliyor.